Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepimizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler deyiz elhamdülillah. Güne bir güzel kahvaltıyla başladık arkadaşlar. Ben bu ara bahçeye gidiyorum her gün. İyi ki gidiyorum. Rabbim mi gönderiyor beni bilmiyorum. Konuya nereden girdim sabah sabah. Yine bu sabah Özge benden sarımsak istedi. Böyle güzel acuka yaptı yavrucuğum.
Bakın şöyle.
Bakın Antep'ten aldığımız biber salçası ve domates salçasıyla güzel bir acuka yaptım ama çok güzel, çok lezzetli.
Evet, ilk defa yaptım. Güzel oldu.
Özge diyor ki hani bu salça diyor hani böyle biraz şey gelen diyor, sert diyor.
Çok sert dedim. Hani böyle yemekte eritemiyoruz bir türlü.
Kızım onlar aslında dedim sadece böyle acuka falan yapmak için, ekmeğe sürüp yemek için. Çünkü e, hakiki e, salça onlar yani. Onlar ta şeylerde e, evlerin üzerlerine kurtuluyor yani.
Evet.
Çok özen yapılıyor dedim. O da onun için bugün şey yapmış, güzel olmuş acılı.
Yapayım dedim. Çok güzel oldu gerçekten.
Evet, ne oldu arkadaşlar? Eşim sizlere yolda e, videolar çekmiş. E, onları sizlerle paylaşacağız bugün inşallah. Yarın da neyse arkadaşlar, sarımsak istedi Özge benden. Evde de kalmamıştı. E, bahçeye gittim taze sarımsak alayım diye. Baktım bir şey köstebek yine avluya tutulmuş. Kıymet arkadaşım lahanalar için orayı e, şey sermiş. O tel şey var ya. O üzerlerine kuş gelmesin diye ama maalesef geçen iki tane kuş tutulmuş ölmüş. Geçen gün dün dün müydü Özge?
Dün, dünden önceydi.
Dün gittim kuş bütün artık gittim cak cak bağırıyordu. Bütün dolanmış her yeri bar bar bağırıyordu. Elimi falan böyle cak cak her yerimi ısırdı. Beni kurtarıyor diye. Onu zor kurtardım. Az önce yine sarımsakta gittim köstebek bu sefer tutulmuş. Her gün kıymet maşallah avluya birisi tutuyor yani. O avluyu oradan e, ya aş altını yukarı kaldırmamız lazım ya bir şey yapmamız lazım. İnan yazık yani, eğer ben gitmesem ölecek hayvanlar. Allah korusun. Benimkiler hiç tutulmadı. Benimkiler şeyde yük, yüksekte olduğu için bu aşağıya ser koymuş. Aşağıya denk gelmiş. Ondan olmuş herhalde.
Evet arkadaşlar, bakın biz kahvaltımızı yaptıktan sonra hemen şöyle bir evleri toparladık. Annem üst katları toparladı. Şimdi canımız dedi ki Özge lahmacun yapalım mı dedi. Şimdi ben de yapalım dedik. Annem hemen hamurunu yoğuruyor. Bunun tarifini birçok kez vermiştik sizlere zaten.
Ya suyla maya zaten bir de tuz. Başka bir şey yok.
Aynen, başka bir şey girmiyor.
Ben lahmacuna başka bir şey yapmıyorum. Atmak isteyen atabilir.
Aynen öyle. Biz böyle yapıyoruz. Şimdi annem hamurunu yoğuruyor. Ben de bu tarafa hemen kıymamızı çıkartmıştık. Şunun birazcık daha buzu çözülmesi gerek. Bunun içine soğan, sarımsak, maydanoz, kapya biber, domates, salça, karabiber, tuz, tuz, sumak, kimyon, salça da sıvı yağ koyuyoruz arkadaşlar.
Bunun da tarifini vermiştik zaten sizlere bir sef- e, birkaç defa. Şimdi hızlıca bunu yapalım. Daha sonra ablam da gelecek bugün. Hatta az sonra biz Nünü, e, ablam ben çilek toplamaya gidelim dedik. Biliyorsunuz çilek tarlaları açıldı. E, hem canımız çilek çekti. Biraz toplarız. Biraz ile hani yaparsak reçel yaparız. Gerisini de yeriz dedik. Annem çok seviyor.
Hiç zannetmiyorum reçel yapacağımı.
<laughs> Annem kıyamıyor onlarla reçel yapmayı ama.
Hep zannetmiyorum. Bu ara çok çok çilek seviyorum, seviyorum.
Evet, çok lezzetli gerçekten.
Salı günü pazara gider, pazarını alırız. Pazardakiler küçük küçük oluyor.
Annem de öyle diyor. Pazardan alırız. Pazardakiler hem daha minik minik oluyor, şey oluyor.
Minik minik satıyorlar süs reçel için.
Reçellik için dedi. Öyle alırız dedi. Bilmiyorum bakalım. Her neyse ben hemen şimdi iç, iç malzemesini hazırlayayım. Kenarda dursun, dinlensin. Daha sonra çilek tarlasına tekrar sizlerle görüşürüz.
Bakın kıvam bu arkadaşlar. Çok cıvık da değil, çok sert de değil. Bakın böyle. Azıcık zeytinyağıyla toparladım ben bunu. Çok güzel yoğurdum. Şimdi yine bunun çok taşması gerekmiyor. İlle yani böyle taşık bir hamurdan olması gerekmiyor.
Yani poğaça hamuru gibi olmayacak.
Şöyle aynen yarım saate dursun. Ondan sonra hemen böyle lahmacun, evet lahmacun yapabilirsiniz.
Bakın şöyle.
Bakın.
Aynen öyle.
Bu çok güzel olur. Şimdi yufkaya unla açacağımız için.
Yufka da yaparız dedik. Biraz fazla oldu hamur.
Şey yaparım dedim. E, ıspanaklı gibi ya da bilmem bir ekmek yapabiliriz.
Evet, yapabiliriz.
Hamurumuz artınca da buzdolabına.
Ya da atarız böyle lavaş gibi yapıp yapıp buzluğa atarız.
O da olabilir. O da olabilir.
Elimize geliverir sonradan.
Çünkü şey sacımız var şeyde. O sacımızın üzerine pişirebiliriz.
Aynen öyle.
Bakın kenarları falan.
Bu şekilde.
Çok güzel oldu.
Şimdi ben de bütün her şeyi koydum. Şimdi salçalarını, baharatlarını falan ilave edip elimle güzelce yoğuracağım. Evet, bütün malzemeleri koydum içine bakın. Annemin yapmış olduğu geçen seneden domates e, sosu da vardı. Ondan da ilave ettik. Şimdi bunu güzelce yoğuracağız. Evet, lahmacun iç harcını da hazırladık. Tadı tuzu inşallah yerindedir. Şimdi bunun üzerini kapatıp buzdolabına dinlendirmeyi bırakıyoruz. Bakın arkadaşlar, biz Nünü ve ablam e, tarlaya geldik. Bakın tarla bu şekilde. Burası böyle boydan boya çilek. Şöyle bakın size göstereyim. O kadar lezzetliler ki maşallah, şunlara bakın. Çok güzel. Bir topluyoruz, bir ağzımıza atıyoruz. Bir topluyoruz, bir ağzımıza atıyoruz. Şöyle kutularımız vardı evde. Geçen ablam getirmişti. Yoksa burada da satılıyor zaten. Kutuyu alıyorsunuz. Ondan sonra burada toplayıp en son gidip ön tarafta ödemesini yapıyoruz. Bu şekilde. Şöyle çekebildiğim kadar sizlere de çekeyim. Bakın çok güzel. Gerçekten çok lezzetli tadı, tadı da.
Ablam başka tarafta. Nünü karşı tarafımda. <laughs> Ben bakın nünücüğüm burada.
Çilek yiyorum.
Evet, hem yiyoruz hem topluyoruz. Böyle bakalım. Evet bakın. Nünününkisi öyle. Ben de topladım. Doldurdum çilek sepetimi. Evet, biz çilek toplamadan geldik. Bakın annem gitmeden hamuru yoğurmuştu. Hemen bezeleri yaptı. Açtık böyle. Bir taraftan pişiriyoruz. Daha sonra nünücüğüm. Daha sonra nünücüğüm hemen şöyle marulları soğanla güzelce sumakla birlikte ezdi. Yani şey yaptı böyle birlikte eline mıncıkladı mı diyeyim ne diyeyim. Öyle bir şey. Ee, annem cacık yapmış. Bakın. <coughs> Ay lahmacunlarımız çıtır çıtır oldu. Şöyle e, sabah yapmış olduğum ezmeyi de koydum. Yani acukayı da koydum. Masamız bu şekilde. Şimdi bu lahmacunumuz da pişmek üzere. Aynen bakın altını güzel kızarmış. Hemen bunu da sürelim. Ve artık biz yavaş yavaş yiyelim. Acıktık çünkü. Böyle bakalım.
Evet arkadaşlar, şöyle bir ki salatalıkları bir sulayayım dedim. Baksanıza. Şey, geceleri soğuk oluyor. Biraz bu ara böyle bir salatalıkları böyle bir e, yavaş yavaş şunları alayım şuradan. Şöyle yukarı doğru şey yapsınlar. Güzel oldu aslında ama şunu şuradan çıkarsam mı acaba? Seyretmem lazım aslında. Seyrek olması lazım. Şu birkaç tanesi çok güzel oldu. Şunlar da yeni yeni çık çıkıyorlar orada. Ee, bunları yukarı ipe vermem lazım. İşte bunlar veya bir dün yapacaktım, olmadı. Şimdi bunları biraz sulayayım arkadaşlar. Çünkü şey, yağmur suyumuz vardı. Onu da arkaya şey yaptık. Ee, hortumla arkaya geçirdiğimiz için bakın bu biberler güzel oldu maşallah. Neredeyse yukarıdan çiçek dökecekler. Tütü maşallah, çirkin şeyler. Bunları güzel bir sulayayım hemen inşallah. Şöyle bir artan fideleri kutulara falan dikmedim biliyorsunuz. Çiçek dikmediğim için ola boş kalmasın dedim. Şuna da bir türlü bu sene meydan bulamadı. Her zaman böyle bir genişliyordular. Şimdi ben biraz bahçe sulayacağım arkadaşlar. Of of, o tarafı yapıyorum bu taraf kırıyor dermişim. Allah'tan çok bir bahçem yok. Bakın şurada var salatalıklarım, çiçeklerim. Şu mendil nereden uçtuysa burayı. Mutlaka Ömer'in işidir bu. Şuraya da böyle salatalıklar fideledim ama böyle olur mu olmaz mı bilemedim. Melezük melezük olmuşlar. Domateslerimiz çiçekli neredeyse. Böyle küçük olduğuna bakmayın. Şuna bak şuna. Şuna. Ana bismillahirrahmanirrahim. Şunun çirkinliğine bakar mısınız? Bunları hep bağlamam lazım.
Şunun, şunun çirkinliği ne demeli? Şunun çirkinliği ne demeli? Bakın bakın bakın. Şunun güzelliğine bakın. Domates dökmüş kuya. <laughs> Ay çok komik ya şunu. Maşallah. <coughs> Gerçekten maşallah. <laughs> Domates dökmüş <laughs> arkadaşlar. Bir resim geldi. Ay, çöpleri de çıkartmıştım. Dün akşam onları içeri alayım. Alındıysa. Evet, buraları falan bir hortum çekeyim. Şöyle güzel bir sulayayım. Bunlar da bayağı kurumuş. Arkadaşlar marullar öyle. Keza. Bakalım hadi. Fatma iş başında. İşte bakın güzel oldular elhamdülillah. Dikme maydanoz daha güzel oluyor ekmekten. Ekmek bitiremiyorum ben de. Fatma arkadaşım, Fatma kardeşim ben de bitiremiyorum kaç senedir. Anca arkadaşım vardı da. Evet, çöpler alınmış galiba. Şimdi bunları yıkayamayacağım, kalsınlar böyle. Evet, o da boşalmış. Şöyle getireyim şunları. Öbür gün içi biraz kokuyor herhalde. Onu yıkayabilirim. Bu karton çöpüydü. Ya karton derken kağıt çöpü. Kağıtları attığımız için onda bir pislik bir şey olmuyor. Hmm, ama bu kokuyla bunu bir güzel yıkayayım. Bunu şuraya ıslatayım. Bakın arkadaşlar şurada marullar bayağı bir büyümüş. Ondan otlarını alayım bugün. Şurada bakın bu çiçekler çok güzel açıyor. Hepsi de böyle açacak inşallah. Şu şurada bir büyümedi gitti. Soğan tohumu arkadaşlar bu. Ekmiştim orayı. Büyümedi gitti orada. Bakın yaprakları gene geçen gün topladık. Onu kavanoza koyacağım. Şimdi sarmaya zamanımız yok. Özge'nin de işleri var bugün benim de. Bakın bu çiçekleri açınca öyle çok güzel açıyor. Bakın orada açtığı gibi ama e, daha açmadılar dediğim gibi ama diplerinden böyle bir kuruma oldu. Bunların anlayamadım niye öyle oldu. Sarı çiçeğim benim. Neyse böyle bakalım.
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Sizlere iyi kötü bir şeyler çekmeye çalıştım. Bahçeyi sularken çektim en son. Ee, bu vlogu böyle uzatmayayım. Ee, çok teşekkür ediyorum. En son koyduğumuz videonun altına çok güzel yorumlar geldi. Allah razı olsun. Bir de Türkiye'deki arabayı soranlar var. Arabanızı ne yaptınız? Sattınız mı? Yok, sattınız mı değil. Ne arabanızı ne yaptınız diye sordum.
Cipiniz nerede?
Cipiniz nerede diye soranlar varmış.
Nereye koydunuz? Ne yaptınız?
Arkadaşlar belki yeni girenler var, bilmiyorum. Bu arada on bir bin abonemiz oldu. Allah razı olsun.
Evet.
Gelenler hoş geldi, sefalar getirdi.
Vay. Evet.
Elhamdülillah arkadaşlar da yazmış Fatmacığım, Fatma ablacığım on bir bin olduk diye. Allah razı olsun. Gelenler hoş geldi, sefalar getirdi. Arkadaşlar arabamız Türkiye'de söylemiştim. Ee, kaç defa söyledim. Arabamızı Türkiye'de bıraktık. Biliyorsunuz benim eşim emekli olduğu için Türkiye'de arabamızı iki sene koyma hakkımız var. Ee, biz biliyorsunuz bu sene zaten Türkiye'den geldik. Getirmemize gerek görmediğini orada bırakalım diye düşündük. Ve gittiğimizde tekrar arabayı yine binip gelirken bu senenin sonunda Allah izin verirse, bir aksilik olmazsa arabayla döneceğiz inşallah. Arabamız Türkiye'de yani arkadaşlar. Hatta şu an eşim kullanıyor. Ee, bu vlogun daha sonuna geldik arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum hepinizden de. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.